Geceleri gözüne uyku girmiyor değil mi? Omuzlarındaki o yük, hesaplar, faturalar, bitmek bilmeyen bir döngü. Bu borçlar nasıl bitecek? Yarın ne yiyeceğiz, çocuklar ne olacak diye kara kara düşünüyorsun. Belki de kendini çaresiz hissediyorsun. Peki, sana bu durumdan kurtulmanın, içindeki o sıkıntıyı atmanın Rabbimizin bize öğrettiği muhteşem yolları olduğunu söylesem? Bu videoda borç batağından ve rızık endişesinden kurtulmanın İslami anahtarlarını konuşacağız. Tevekkül ve dua. Sonuna kadar izle. Çünkü hayatını değiştirebilecek bir bakış açısı kazanabilirsin. Sevgili kardeşim, hepimiz insanız. Gelecek kaygısı, rızık endişesi zaman zaman hepimizin kapısını çalar. Özellikle borç yükü altındayken bu endişe daha da artar. Ama durup bir düşünelim. Rızık ne demek? Rızkı veren kim? Unutma ki Yüce Rabbimiz Er-Rezzak'tır. Yani tüm mahlukatın rızkını veren, kefil olan O'dur. Kur'an-ı Kerim'de defalarca bize bunu hatırlatır. Mesela Hud suresi altıncı ayette ne buyuruyor Rabbimiz? Yeryüzünde rızkı Allah'a ait olmayan hiçbir canlı yoktur. Bu ayet bize ne anlatıyor biliyor musun? Senin, benim, hepimizin rızkı Allah katında garanti altında. Bizim endişemiz çoğu zaman bu gerçeği unutmaktan kaynaklanıyor. Tevekkül, güvenmenin gücü. Peki bu bilgi bizi nasıl rahatlatacak? İşte burada devreye tevekkül giriyor. Tevekkül, tembellik etmek, hiçbir şey yapmadan beklemek değildir asla. Aksine elinden gelen tüm gayreti gösterdikten sonra "Ya Rabbi, ben elimden geleni yaptım, gerisi sana ait" diyerek ona güvenmek, ona dayanmaktır. Ömer, ne güzel söylemiş, sizden biriniz rızık talebinden geri durup Allah'ım bana rızık ver demesin. Biliyorsunuz ki gökten ne altın yağar ne de gümüş. Yani borçlarını ödemek için helal yoldan çalışacaksın, tasarruf yapacaksın, planlama yapacaksın. Ama tüm bunları yaparken kalbin Allah'a bağlı olacak. Sonucun ondan geleceğine iman edeceksin. İşte gerçek tevekkül budur. Bu tevekkül kalbindeki o ağır yükü hafifletir, seni stresten, panikten korur. Çünkü bilirsin ki sen görevini yaptın ve en büyük yardımcı seninle. Dua en güçlü silahimiz ve geldik en güçlü silahımıza. Dua. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, dua ibadetin özüdür. Borçların altında ezilirken, rızık endişesiyle boğuşurken Rabbine yönelmekten daha doğal ne olabilir? Ona içtenlikle, samimiyetle dua et. Halini arz et. Ya Rabbi, borçlarımı ödememde bana yardım et. Rızkımı helalinden ve bol eyle. Beni kimseye muhtaç etme diye yalvar. Unutma, Allah duaları işitendir ve kabul edendir. Özellikle zor zamanlarda yapılan, gözyaşlarıyla süslenen dualar çok kıymetlidir.
Peygamberimizin borçtan kurtulmak için öğrettiği dualar var, bunları araştırıp okuyabilirsin. Ama en önemlisi kalpten gelen samimi bir yakarış. Dua sadece bir istek listesi sunmak değil, aynı zamanda Allah ile arandaki bağı güçlendirmektir. Mesela sabah namazından sonra veya teheccüd vaktinde yapılan duaların kabul olma ihtimali daha yüksektir. Ama günün her anında Rabbine yönelebilirsin. Pratik adimler ve motivasyon. Peki ne yapacağız şimdi? Bir. Tövbe ve istiğfar. Belki de farkında olmadan yaptığımız hatalar, günahlar rızkımızda bereketsizliğe yol açıyor olabilir. Bol bol tövbe edelim. İki. Helal kazanç. Kazancının helal olmasına son derece dikkat et. Haramdan gelen parada bereket olmaz. Üç. İsraftan kaçınma, dağ ayağını yorganına göre uzat. Lüks ve gereksiz harcamalardan kaçın. Dört. Sadaka. Az da olsa sadaka vermek malı temizler ve bereketlendirir. Unutma, verdiğin senindir. Beş. Şükür. Sahip oldukların için şükretmek nimetlerin artmasına vesiledir. Altı. Sabır. Hemen sonuç beklemeyebilirsin. Sabırlı ol ve Allah'tan ümidini kesme. O sabredenlerle beraberdir. Unutma kardeşim, bu dünya bir imtihan yeri. Borçlar da, sıkıntılar da bu imtihanın bir parçası olabilir. Önemli olan bu süreçte Rabbimize nasıl sığındığımız, ona ne kadar güvendiğimizdir. Evet sevgili dostum, borç batağında olmak, rızık endişesi yaşamak gerçekten zor. Ama unutma ki yalnız değilsin. Rabbimiz var, tevekkül var, dua var. Elinden geleni yap, kalbini ona bağla ve sabırla bekle. Göreceksin ki Allah sana hiç ummadığın kapılar açacaktır. Bu video sana bir nebze olsun umut verdiyse, faydalı bulduysan beğenmeyi ve çevrendeki ihtiyaç sahibi kardeşlerinle paylaşmayı unutma. Belki de senin paylaşımın bir başkasının derdine derman olur. Yorumlarda sen de kendi tecrübelerini, bu konuda sana iyi gelen ayetleri, duaları paylaşabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet ol. Unutma, her zorlukla beraber bir kolaylık vardır.